Minecraft her beğeniyle farklı bir yaratığa dönüşüyorum. Bu kadar yer varken neden lavlarla çevrili olarak ortaya çıkmak zorundaydım? Ve benim hedefim bir elmas bulmak. Bekle, belki bir kaçış yolu vardır çünkü biri beğeni bıraktığında rastgele bir varlığa dönüşeceğim. İşte böyle. Ve bir magma küpü oldum. Bu aslında oldukça kullanışlı ama kaçabilecek miyim ve... Tamam, şimdi demir golemi oldum. Bu da daha fazla kişinin beğeni bıraktığı anlamına gelir ama ben bunu nasıl yapacağım? Bekle kalplerim. Çok fazlam var. Buradan çıkabileceğinden eminim. Sadece atlamaya hazır olman gerekiyor. İşte gidiyorum. Neredeyse oradayım. Lütfen buradan çıkmama izin ver. Tamam. Sanırım her şey yolunda. Ama demir dev çok yavaş hareket ediyor. Bekle, ben daha mı uzunum? Şimdi bir enderman oldum. Bu ışınlanabileceğim anlamına geliyor. Doğru mu? Envanterime bak, ender incilerle dolu. Beğenen herkese teşekkürler. Umarım bu biçimi kaybetmem ve... Bir domuz mu? Neden beğeni bıraktınız? Enderman olmayı çok sevdim ve bakın bir çöl köyü. Bu meydan okumayı kazanacağım. Neden tüm köylüler benden kaçıyor? Yağmacıya dönüştüm. Demir golemin beni bulmasından önce hızlıca demircinin evine girmem gerekiyor. Demircinin evinde biyomdaki bağlantıdan gelen özel zırhlardan biri var mı? Bu ses ne?